Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri. Sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Bağcılar'dan devam ediyoruz efendim. İtalyan lezzetlerinin en güzel adresi SASSO Cafe ve Restorant'a konuk olduk sizler için. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Ahmet Kavak ve oğlu Aydoğan Kavak bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendilerinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Evet, çok kıymetli misafirler, hanımefendiler, sevgili gençler. Öncelikle bugün burada açılışını yaptığımız bu güzel mekanın sahibine, buradan istifade edecek tüm Bağcılar'da yaşayan hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Cenab-ı Hak inşallah hayırlı, bereketli, helalinden bol kazançlar versin, bol müşteriler versin. Nihayetinde bir hizmet müessesesi olarak burada bu yeri, bu mekanı da açmış oluyoruz. İyi dileklerle, iyi niyetlerle, burada dostlarıyla, akrabalarıyla, arkadaşlarıyla, hemşerileriyle birlikte bu mekanın açılışında bir araya gelmiş olduk. Ben tekrar hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak kendisine, aile efradına, sevdiklerine birlikte güzel bir gün geçirmesini, bu mekanın kendisine hayırlı olmasını, helalinden bol rızıklar, hayırlı rızıklar vermesini de Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Tekrar hayırlı olmasını temenni ediyorum. Evet, ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Ben Ahmet Turan Kavak.
Evet.
49 yıldır yurt dışında kalıyorum. Uzun süredir bu işlerle yurt dışında çalışma yapıyoruz.
Oldukça uzun, 10 yıldır bu sektördesin.
10 yıldır bu sektördeyik.
Değil mi?
Dedik bu sektörü Türkiye'ye tanıtalım. Doğru şekilde tanıtalım. Çünkü bizim ustalar da İtalyandı. Onlardan
Mutfağını öğrendim.
mutfağını öğrendik.
Kutluyoruz efendim.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Siz de tanıyalım lütfen.
Ben Aydoğan Kavak, 28 yaşındayım.
Evet.
10 senedir ben de bu sektörün içindeyim. 14 yaşında başlamıştım.
Öyle devam ettik yani. Gittikçe büyütüyoruz öyle diyelim.
Konseptimizden biraz bahsedelim mi?
Tabii. Ne bilmek istersiniz?
Yani burada neler sunuyorsunuz gelen müşterilerinize?
Biz hakiki İtalyan mutfağı yapmaya bakıyoruz.
Hı hı.
Yani pizzasından tutun makarnası, fırında olan güveçlerimiz. Ondan sonra İtalyan usulü pastalar, İtalyan kahveleri, hakiki kahveleri. Bu çok önemli burada. Çok yanlış kahve tanıtıyorlar burada. Ben yani baristalığımı da İtalyan'dan öğrendiğim için gerçekten İtalyan mutfağına hakimiz yani.
Hakimsiniz.
Aynen.
Gerçekten de öyle. Burada ekmeklerden pizzalara her şey elde hazırlanıyor değil mi?
Onu özel 10 senedir kendim hamurunu olsun, soslarını olsun, bu çeşit soslarımız olsun hepsini kendimiz hazırlıyoruz.
Yani dondurulmuş hiçbir ürün göremedik.
Onu göremezsiniz. Hamurlar bile taze taze sabah yapılıyor. Ekmekler de taze taze.
Günlük hazırlıyorsunuz.
Günlük hazırlıyoruz.
Peki masamızdaki lezzetleri izleyicilerimize anlatır mısınız?
Tabii. Bu bizim Almanya'da en çok beğenilen pizza tonu diyorlar. Pizza ton balıklı yani.
Evet. İçerisinde neler var?
İçi çok kolay. Mozzarella peyniri var, ton balığı var, bir de soğan var.
Hı hı.
Bir de domates sosu. O da özel yapımımız zaten. Her şey gibi.
Peki lezzetin sırrı nereden geliyor? Hamurundan mı?
Hamuru ve sosu. Sosu çok önemli.
Kullandığınız malzemelerin tazeliği.
Kesinlikle tazeliği, bir de ürünlerimizi gerçekten dikkatle seçtiğimiz için yani böyle hazır ürünleri kesinlikle bizim mutfakta bulamazsınız.
Evet. Bir de tabii Ahmet Bey az önce gezdirdi. Burada taş fırın var değil mi?
Taş fırın
Bunun da lezzete katkısı var değil mi Ahmet Bey?
İlla ki yani normal elektrikli şeyde 4 dakika çıkar. Burada 2,5 dakikada pizzamız çıkıyor.
Yüksek ısıda pişiriyorsun.
350 derecede, 330-350 derecede çıkıyor.
Bu da tabii servisi hızlandırıyor. Lezzete daha lezzet katıyor.
Tabii.
Çok önemli. Peki diğer lezzetleri de tanıyalım.
Penne polo makarna fırından güveç içinde.
Hı hı.
Bunun içinde penne makarnamız var. Ondan sonra tavuk, julienne tavuk diyorlarmış burada. Öyle öğrendik. Julienne tavuğumuz var.
Hı hı.
Yine özel yapım kremalı domates sosumuz var. Bir de mozzarella peyniriyle. Öyle fırında sürüyoruz. Bu halde geri çıkıyor.
Harika bir lezzet ortaya çıkıyor değil mi? Muhteşem.
Sağ olun.
Peki diğer pizzamızı da öğrenelim.
Diğer pizzamız daha çok Türkiye'ye yönelik yaptık. Türkiye'de karışık pizzayı çok sevdikleri için biz de yani sonra sonra araştıra araştıra öyle bir pizza çıkardık.
Doğru.
Yani sucuktu, salamdı, sosisti, mısırdı, ondan sonra zeytinli, bir de soğanıyla beraber. En bol malzemeli kesinlikle.
Bol malzemeli karışık pizzamız. Makarnamız var hemen önümde.
Bu da tagliatelle polomuz.
Hı hı.
Bunun içinde de yine tavuğumuz var. Özel el yapımı makarnamız. Ondan sonra işte domatesiydi, Biberiydi, mantarıydı. Hepsi taze içinde.
Hamuru da elde hazırlanıyor değil mi?
Hamur da elde hazırlanıyor.
Özelliği de o galiba.
Özelliği de o.
Evet, tatlılarımız da İtalyan tatlısı.
Tatlılarımız şu an İtalyan tatlısından öte waffle sunuyoruz.
Hı hı.
Normalde işte yakında bizim hakiki İtalyan dondurmalarımız da gelecek. Gelato dediğimiz sezona inşallah. O zaman waffle zaten buradaki gibi değil de aslında daha çok İtalya'daki gibi yapmaya bakıyoruz yani. Dondurmasıyla, ondan sonra bunun vişnesi oluyor, sıcak vişneli oluyor.
Evet.
Onlar soslarını da kendimiz hazırlıyoruz.
Soslarını da kendiniz hazırlıyorsunuz zaten. Zaten dört mevsim yenilebilen bir tatlı.
Aynen. Bir de San Sebastian şu an çok tutulduğu için Avrupa'da olsun, Türkiye'de olsun bir de San Sebastian'ımızı sunalım dedik. O da gerçekten de öyle çok seviliyor.
Sevilen bir lezzet gerçekten.
Hele ki çikolatası, Türkiye'dekiler çikolatayı çok sevdiği için çok güzel bir pastamız oluyor yani.
Doğru.
Tabii dikkatimizi çeken bir unsur daha var burada. Fiyatlar çok makul, değil mi?
Öyle.
Çok korkutmasın insanları. Dışarıdan bakınca mekanımız çok lüks, konforlu ama aynı zamanda fiyatlar da ekonomik.
Fiyatlar bakımından yok ama kalitemiz yüksektir yani.
Kesinlikle öyle.
Onun
Ve burası 3 katlı, değil mi?
Üç katlı aynen.
Üst katta da yerimiz.
Üst katta oturma yerimiz var. Üst katla alt kat değişik de oluyor. Üstü asla 80'li 90'lı stil diyor, konsept diyorlar. Aynen burası asla klasik. Asla böyle gençlere hitap edecek şekilde.
Evet.
Yani
Peki özel günler, davetler, toplantılar, doğum günleri olabilir mi burada?
tabii doğum günü zaten şimdi yaptık. Birkaç kere yaptık bile. Daha yeni açtığımız halde. Toplantılar falan her türlü bir şeyler yapılabilir yani. Bizim yanımıza gelsinler, konuşsunlar. Anlaşırız her şekilde. O problem değil.
Evet. Tabii bir kahve içmeye bile en azından izleyicilerimizi bekliyoruz.
Kesinlikle.
İtalya'nın gerçek, orijinal lezzetlerini burada tatmak için. Başta siz olmak üzere burada tabii ki güler yüzlü bir ekip karşılıyor bizleri, değil mi?
öyle.
Bu açıdan da kutluyoruz sizi. Gerçekten burada bir aile ortamı var. Hem mekanın zevkliliği, konforu hem de güler yüz bir arada.
Aynen öyle. Zaten ona çok dikkat ediyoruz, önem veriyoruz yani. Bütün ekip de sağ olsun. Ailecek olduk yani. Biz böyle Aydoğan Bey yok, Yasin Bey yok, Emre Bey diye konuşmuyoruz. Emre'cim, kardeşim, o yönden gitmeye bakıyoruz yani. Daha, daha güzel bizim için.
Bu da tabii gelen misafirlerinize yansıyor sizin güler yüzünüz. Teşekkür ederiz, bizi ağırladınız. Peki bu sektörde hedefleriniz neler? İlerleyen zamanlarda neler hayal ediyorsunuz?
Ona şu anda çok erken derim konuşmak. Tabii ki inşallah İyi yürürse, devam böyle giderse sonradan bir iki dükkan daha olabilir. Belki franchise'a geçmeyi çok düşünmüyoruz. Franchise oldu mu çoğu zaman kaliteyi aynı tutturamıyorlar. Aile içinde yapmaya bakıyoruz ki her zaman her yerde nerede yiyebilirsen bil, tadı aynı olsun diye yani.
Çünkü burada işinizin başında, mutfakta, her yerdesiniz. Bütün ürünleri ellerinizle hazırlıyorsunuz. Tabii bu da çok önemli gerçekten de. Teşekkür ediyoruz. Bu güzel İtalyan lezzetlerini bizle tanıştırdığınız için başarılarınızın devamını dileriz efendim.
Sağ olun. Son bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki.
Benim hep bir diyeceğim bir şey vardı. Avrupa'nın pizza kulesi varsa bizim de Sasso'muz var. Bunu unutmayın.
Efendim çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Tüm izleyicilerimizi Bağcılar'a, SASSO Cafe Restorant'a bekliyoruz efendim. Hoşça kalın.